0541 596 17 13. Taş Tesisat'la işini kolayca hallet.
Bursa Karaman Mahallesi'ne su kaçağına geldik. Tabii abilerin şikayeti akşam burada şu parkenin aralarından su çıkmış. Şu anda biz buraya geldik. Araştırmamızın sonucu kaçağın sıcak su hattında olduğunu tespit ettik biz. Termal kameramızı dinleme cihazımızla. Ve şöyle bakarsan kaçağımız ta şurası. Şu lazerin olduğu yer.
Bir dakika. Arka tarafa geçeceğiz.
Ta şu bölgede arkada kaçak.
Şu lazın olduğu bölge. Geçelim arka tarafa. Al kameraya.
Gel arka tarafa. Şöyle gösterirsem. Zaten buradan da şöyle gelmiş. Şöyle gösterirsem kaçağımızın olduğu yerde ta şurası. Taş tesisat 541 596 17 13 kaçak su tespiti, tıkalı gider açma, petek temizleme işleri yapılır. Noktasal tespitler. Abilere geçmiş olsun, burası kırıp tadilatını falan yapacağız. Ta orası kaçağın olduğu yer abi. Şu lazer var ya.
Evet.
Ta lazerin olduğu yer kaçak.
Allah razı olsun. Böyle fazla zayiat vermeden bu işleri yapmanız gayet güzel.
Yapmışız orası baba.
Tamam. Şimdi bakalım kırarken de zaten göstereceğiz abiler.
Daha önce zaten şu bölgede tadilat yapılmış. Lazın olduğu bölgeyi kırıp tadilatını gerçekleştireceğiz.
Şu anda yerimizi açtık ve kaçağımızın olduğu yer. Yani boru buradan tamamen yarılmış. Taş tesisat 541 596 17 13 noktasal tespitler.
Vallahi buhar çıkıyor.
Tamam.
Tamam.
Kaynağımızı yaptık. Abilere geçmiş olsun. Taş tesisat 541 596 17 13 noktasal tespitler. Şu anda burasını kapatacağım tabii ki alçısıyla. Şöyle.